Geçen bir çift geldi. Konuşuyoruz, dedik tamam sizin probleminiz çözülebilir. Henüz daha dönülmez akşamın ufkunda değilsiniz. Vakit sizin için çok geç değil. Hocam dedi bunun maliyeti ne? Dedim arkadaşlarla konuş. Ya hocam siz söyleyin falan. Neyse adetim olmadığı üzere fiyat verdim. O hocam çok dedi. Dedim arkadaşım yani çok değil işte hani avukata gitsen senden benim senden istediğim paradan çok daha fazlasını istiyor ve bunu yıkmak için istiyor. Ben yapmak için istiyorum. Hocam zaten gittim diyor. O parayı avukata verdim diyor. Şimdi sana verecek param kalmadı diyor. Onun için diyor sen bana indirim yap diyor. Ya arkadaşım kusura bakma. Ya hocam diyor işte bir öfkeyle diyor gittik diyor. Hemen diyor imzayı attım diyor. Dilekçeyi verdim diyor. Parayı da yatırdım diyor. Yani dedim artık yapacak bir şey yok. Bu işi kurtarmak istiyorsan emek, kaynak ve zaman harcayacaksın. Evet, insanlar yıkmak için. Çünkü orada öfke çok güçlü bir duygudur. Onun temelinde de birazcık narsizm vardır. Ya ben sana gününü göstereceğim. Senin burnunu sürteceğim. O her kişinin işi ama yapmak ve yapmak için emek, kaynak ve zaman harcamak er kişinin işi. Onun için oraya para harcayan çok, oraya başvuran çok ama buraya para harcayan ve buraya başvuran ne yazık ki az.